Merhabalar Damla Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sektörle alakalı çalışmalarınıza elbette ki değineceğiz. Fakat öncesinde sizleri tanıyabilir miyiz Mert Bey?
E, tabii e, ismim Mert Tektaş, yirmi sekiz yaşındayım.
Hı hı.
E, aslen Marmara Üniversitesi'nden mühendislik mezunuyum. E, ama burada otuz üç yıllık e, ailemden gelen bir şirket var ve ben de onun içinde büyüdüm.
Hı hı.
E, yıl, ikinci nesil oluyoruz aynen.
İkinci nesili sanıyorum değil mi? Çok güzel.
E, onlardan biraz bayrağı devraldım. Bu işte devam etmek istedim.
Hı hı. Sektörle tanışmanız aslında bu şekilde gerçekleşti.
Evet, küçüklükten beri sektörün içindeyim çünkü.
otuz üç yıllık bir tecrübemiz var değil mi? Bu gerçekten e, uzun soluklu demek oluyor.
Evet.
Birazcık bundan bahsedebilir misiniz? Detaylandırabilir misiniz?
E, tabii şöyle, biz Gürkan Parfümeri ailesi olarak e, burada tüm bay ve bayan kuaförlerimizin ihtiyacı olan her çeşit e, ürünün tedariğini sağlıyoruz.
Hı hı.
E, aynı şekilde güzellik salonlarımızın cihazlarının kurulumlarını ve tedariklerini sağlıyoruz. E, yeni açılan dükkanların iç dizaynı tamamen anahtar teslim şekilde e, bizden yine e, geçiyor diyebilirim.
Hı hı. Harika.
Demirbaş gruplarının satışları yine e, bizde var. Yani kısacası Eskişehir'de kuaför ve güzellik alanında her alanda, her konuda destek veriyoruz.
A'dan Z'ye hizmet veriyorsunuz.
A'dan Z'ye evet, her şey elimizde.
Harika. Peki bu hizmetleri verirken eminim ki güçlü de bir ekibe ihtiyacınız oluyor değil mi?
Tabii.
Tam olarak kaç kişilik bir ekibimiz bulunmakta?
E, şu anda altı kişi çalışıyor burada.
Hı hı.
E, arkadaşlarım hep sıcak satışlar. Onlar daha çok bölgeye bakıyorlar. Gün içinde dışarıda oluyorlar.
Hı hı.
E, biz birazcık daha burada kalıyoruz. O da şimdilik bir süre için geçerli sadece.
Hı hı.
İleride birazcık daha biz de hareketleneceğiz mecbur.
Harika. Peki birazcık yerimizi tanıtalım. Tam olarak nerede hizmet vermektesiniz?
Tabii Yunus Emre Caddesi'nde bizim yerimiz. Ee, genel olarak bilirler ama Atatürk Lisesi ile Eski Otogar'ın arasında, tam ortasında kalıyor caddenin.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi otuz üç yıldır buradayız. Artık burası biraz küçük geliyor. Ee, kıpıldamak, kımıldamak istiyoruz yerimizden ama maalesef perakende müşterimiz ve normal müşterimizin de ayağı buraya çok alışık olduğu için çıkamıyoruz şimdilik.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Ama dediğiniz gibi aslında ileriye dair farklı planlarınız da var bu anlamda büyümeye dair.
Evet.
Peki sizi diğer yerlerden ayıran özellikleriniz nelerdir? Çünkü biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Bize biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle, öncelikle Eskişehir küçük bir yer. Bizim buradaki en önemli avantajlarımız, avantajlarımızdan birisi sektör dediğiniz gibi köklü olmamız. Yani otuz üç yılın vermiş olduğu bir tedarik zinciri var.
Hı hı.
Eskişehir piyasasında bulunamayan çoğu şeyi biz bir şekilde tedariğini sağlıyoruz. Bu bakımdan müşterimize asla bizde yok, stoğumuzda yok ya da biz onu satmıyoruz gibi cevaplarla geri çevirmiyoruz.
Hı hı.
Ee, onun dışında yine burada kalmanın, burada olmanın verdiği güvenle bizde birazcık kuaförlerimizde açık hesap çalışma sistemi vardır.
Hı hı.
Ee, belki başka firmalar buna çok giremiyor ama biz hani müşterimizi tanıyoruz, e, kim olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Birazcık daha güven ilişkisi önde tutuyor ilişki, e, bizim iş ilişkilerimizi. Bu şekilde ilerliyor. Bu bizim avantajımıza bir durum.
Hı hı. Bizler de yeni projenizde yolunuzun açık ve aydınlık olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için ve bizleri burada ağırladığınız için.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Mert Bey.
Teşekkürler, sağ olun.